Herkese merhaba. Bugün 4. sınıf mıknatıslar konusunu işleyeceğiz. Videoya başlamadan önce beğeni atıp yorum yaparak bana destek olmayı unutmayınız. Hadi başlayalım. Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekme özelliği gösteren cisimlere mıknatıs denir. Biz genelde mıknatısları bu şekilde nal şeklinde biliyoruz. Ama farklı şekillerde mıknatıslar da olabiliyor. Birazdan detaylı inceleyeceğiz. Mıknatıs, toplu iğne, ataş, çivi gibi metal cisimleri çeker. Resimde de gördüğümüz gibi küçük kız metal şeyleri çekiyor. Bu mıknatıs masadaki ataşları, makası, toplu iğneyi ve buradaki iğneleri de çeker. Fakat silgiyi, kalemi ve iplikleri çekemez. Mıknatıslar silgi, plastik cetvel, kalem ve tahta cetvel çekemez. Masamıza bakalım hemen. Gördüğünüz gibi burada ataş çekiyor, toplu iğne ve raptiyeyi çekiyor ve bir çivi çekiyor. Fakat kalemi çekemiyor, silgiyi çekemiyor ve cetvelleri çekemiyor. Evet, mıknatısların neyi çekip neyi çekmediğini öğrendik. Şimdi bir de özelliklerine bakalım. Yapısında demir, nikel, kobalt gibi maddelerin bulunduğu cisimler mıknatıs tarafından çekilir. Mıknatıslar cisimleri çektiği gibi birbirine kuvvet uygular. Mıknatıslar uyguladıkları kuvvet sonucunda birbirlerini iter ya da çekerler. Hemen bakalım. Mıknatısın S ve N yönü birbirini çekiyor. S ve S yönü birbirini itiyor. N ve N yönü birbirini itiyor. Yani aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar ise birbirini çeker. Aynı iter, farklı çeker. Mıknatısların uç kısımlarında çekme kuvveti daha fazla olur. Bu uç kısımlar kutup diye adlandırılır. N kuzeyin, S ise güneyin İngilizce kısaltmasıdır. Mıknatısların birbirlerini itmesi ya da çekmesi farklı kutuplara sahip olmalarından kaynaklanır. Az önce gördüğümüz gibi N ile N birbirini itiyor, S ile S birbirini itiyor, N ile S birbirini çekiyor. Farklı olunca da birbirini çekiyor. Burada da komik şekilde gördüğümüz gibi aynı kutuplar birbirini itiyor. Farklı olduğunda ise birbirini çekiyor. Şekillerine göre isimlendirilen mıknatısları çubuk, halka, silindir, U, at nalı, dikdörtgenler prizması gibi değişik şekillerle görebiliriz. Burada silindir, burada dikdörtgenler prizması, burada da U mıknatıs var. Mıknatıslar parçalara bölündüğünde özelliklerini kaybetmezler. Mesela büyük bir tane mıknatısınız var. Bunu ikiye bölerseniz iki tane mıknatısınız olur. Her ikisi de bütün özellikleri taşır.
Şimdi mıknatısın kullanıldığı alanlara bakalım. Buzdolaplarının kapağının kapanmasını mıknatıs sağlar. Buzdolabı kapağının üzerine yapıştırdığımız süslerin altında mıknatıs kullanılır. Radyo, televizyon, bilgisayar gibi elektronik cihazların yapımında mıknatıs kullanılır. Cep telefonu, elektrik motorları, kapı zilleri mıknatısla çalışır. Ağır cisimlerin kaldırılmasında güçlü mıknatıslar kullanılır. Bu sayede demir parçalarının geri dönüşümü sağlanır. Mıknatısların çok eskiye dayanan kullanım alanlarından biri de pusulalardır. Pusulalar gemicilerin yol bulmasına yardımcı olan araçlardır. Yön bulmamıza yardımcı olan pusulanın gövdesinde bir destek üzerinde dönen bir pusula iğnesi bulunur. Burada gördüğümüz gibi pusula iğnesi. Mıknatıstan yapılan pusula iğnesi serbest kaldığında daima kuzey yönünü gösterir. Çünkü dünya bir ucu kuzeyde bir ucu güneyde olan dev bir mıknatıs gibi davranır. Pusulanın iğnesi de dünyanın kuzey kutbunu göstermek için sapar. Mıknatıslar elektronik eşyalara zarar verebilir. Onların bozulmasına sebep olabilir. Bu yüzden mıknatısları bilgisayar, cep telefonu ve banka kartlarından uzak durmalıyız. Bugünkü dersimizde mıknatısları tanımış olduk. Çekmemi istediğiniz konular olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.